Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video son dönemlerde Türkiye'de popüler, daha doğrusu orijini Amerika'da Silikon Vadisi'nden gelen dopamin detoksu, dopamin orucu, daha doğrusu dopamin nedir? Tüm merak ettiklerinizin cevabını bu videoda az sonra bulacaksınız. Hadi o zaman hep beraber videoya geçelim. Öncelikle dopamin nedir? Dopamin beynin ön lobundan, hipotalamustan salınan bir nörotransmitterdir. Dopaminin işlevi şudur. Dopaminin işlevi adeta bir amiyane tabirle haz hormonu desek yanlış olmaz herhalde. Yani dopamin işte haz aldığımız şeylerde yükselerek vücutta salgılanmasını ve güzel bir duygu ortaya çıkmasını sağlayan bir hormon. Bir nörotransmitter dopamin. Dopamin eksikliği de çok zararlı, fazlalığı da çok zararlı. Hatta iki önemli hastalığa da yol açıyor. Dopamin eksikliğinde hareket sisteminde bozuklukların ortaya çıkması, yani Parkinson hastalığı hareketle ilgili bir rolünün olduğu, dopamin fazlalığında ise şizofren gibi vakaların, yani şizofren hastalığının ortaya çıkması da psikolojiyle, psikiyatriyle ilgisini ortaya koymakta. Yani hepiniz belki serotonini duydunuz. Dopamin biraz yabancı kavram olabilir ama dopamin de serotonin gibi olmazsa olmaz bir kavram. Peki dopamin detoksu, dopamin orucu kavramı, dopamin fasting kavramı ne zaman ortaya çıktı? Ne şekilde ortaya çıktı? Silikon Vadisi'nde, Kuzey Carolina'da psikiyatristler bakıyorlar. Bu hastalarda kompulsif internet kullanımı var, dikkat dağınıklığı var. Bunlara dopamin orucu, yani nasıl dopamin orucu tutturarak adeta dopamin seviyelerinin normal seviyelere geleceğine inandıran birkaç makale yayınlamışlar. Silikon Vadisi orijinli dopamin orucu, dopamin detoksu kavramının çıkma yeri, orijini burası dostlar. Peki bu dopamin orucu, dopamin detoksu nasıl yapılıyor? 24 saat, 36 saat olabilir. Bir hafta diyebiliriz. Adeta bir meditasyon. Zevk verici şeylerden vücudu uzak tutmak. Örneğin telefon yok, bilgisayar yok, katkı verici gıdalar yok, müzik yok, kitap okumak bile yok. Yani 24 saat, 36 saat boyunca adeta uzanıyorsunuz, kendinizi dinliyorsunuz ve medite oluyorsunuz. Biraz yani bazıları bir hafta falan da yapıyor. En iyisi herhalde çıkıp yaylaya kafanı dinlemek. Adeta dopamin detoksunun en iyi yolu bu olsa gerek.
Peki bir kavram olur da ona antitezler çıkmaz mı? Tabii ki çıkar. Yaklaşık 6-7 ay önce Harvard Üniversitesi bir çalışma yayınladı ve dopamin detoksunun tam bir yanlış anlaşılma olduğunu, dopaminin normalde vücutta bulunan bir hormon olduğunu ve onu yani bu dopamin orucu, dopamin fasting yaparak onun normal seviyelere çekilmesinin mümkün olmadığını belirten bir makale yayınlandı. Tabii bu antitezlerin ve tezlerin olması bir yana Türkiye'de de inanılmaz derecede bir popülaritesi yaşanıyor dopamin detoksu. Dopamin detoksu yazdığınızda adeta inanılmaz bir video sirkülesi ortaya çıkıyor. Özellikle dikkat dağınıklığında ya da böyle bir şeylerden eskisi gibi haz alamama, anhedonya, gerçi şizofrenide olur. İnsanlar bunları 24-36 saat yaparak dopamin seviyelerinin normale çekildiğini ve artık daha dikkati toplu ve daha birçok şeyden zevk alan insanlar olduklarını söylüyorlar videolarında. Bunların etkisi plasebo mu tartışılır ya da gerçekten bir etkisi var mı? Ama Harvard Üniversitesi'nin tamamen yaptığı makalede dopamin detoksunun bir plasebo etkisi olduğunu söyleyen bir çalışma yayınlandı. Peki arkadaşlar, bu dopamin detoksuna ben dopamin detoksu yapmak istiyorum, inanıyorum diyorsanız o zaman dopamin detoksu için size hazırlayalım. Öncelikle telefonu bir köşeye atmanız lazım. Bilgisayarı bir köşeye atın. Kitap okumak da yok. Nasıl zaman geçecek demeyin. Kendinizi, kendi ruhunuzun sesini dinleyeceksiniz. Bazıları eline bir kalem defter alıp şey yazıyor. Hayatımda kendimi eksik olarak gördüğüm şeyler. Ya da hayatımda hatalı yaptığım şeyler. Bir nevi kendini sorgulama olarak da ortaya çıkan bir durum olabiliyor bazen dopamin detoksu. Ben bu videoları izlediğimde mesela baktım dopamin detoksu uyguluyorum diye bir video var. Bilgisayar, telefon var. Aslında dopamin detoksunun amacı zaten kompulsif internet kullanımının önüne geçmek. Bu aşırı artan sosyal medya kullanımının, yani o haz verici duyguların dengelenmesini sağlamak amacıyla ortaya çıktığı için internetin kesin olarak kullanılmaması lazım. Peki kitap okumak neden yok? Kitap okumanın da insanın kafasını bir konuda dağıttığı için yani odaklanma sorunu yaşayanların mesela bazıları 10-15 dakika kitap okuyup direkt bırakıyorlar. Bu dopamin detoksunda kesinlikle kitap okumamanız gerekir. Kimler dopamin detoksu yapmalı? <laughs> Böyle bir sorunun tabii ki cevabı yok.
Yani bu bir kanun değil arkadaşlar. Sadece bir hipotez düzeyinde. O yüzden genelde kimlerin yaptığını örnek vereyim. Böyle 10-15 dakika kitap okuyup sıkılan insanların. Yani bazen mesela uyuşturucu kullanımı, aşırı cinsellik, aşırı sigara tüketimi, aşırı alkol tüketimi olan insanların ya da mesela eskisi gibi bir şeylerden zevk almayan insanların genelde sıklıkla dopamin detoksu, dopamin orucunu uyguladığını görüyoruz. Siz adına ne derseniz deyin. Dopamin detoksu, dopamin orucu, dopamin fasting. Bir de bunun tam aksi var. Dopamin feasting. Bunda ise dopamin düzeyini arttırmaya yönelik bir şeyler yapıyorlar. Eğer ilgi gelirse size dopamin feasting'i de seve seve anlatırım. Dediğim gibi burası bir sağlık kanalı olduğu için, ben de bir doktor olduğum için bunları bilimsel olarak birer makaleye çalışmaya lara dayanarak anlatmam gerekiyor. Şunu söylemek istiyorum. Böyle bilimsel videolarımız gelmeye devam edecek. Aynı zamanda dünkü video gibi mukbang videoları veya işte tepki videoları da gelmeye devam edecek. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız da sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu,